İşte kural tanımayan motosikletliler efendim yine polisleri ölümün eşiğine getirdiler. Bostancı'da polis denetiminden kurtulmak için motosikletini polislerin üzerine süren Maganda fazla uzaklaşamadan yakalandı. Ama hatırlayacaksınız, onun yaşattığı tehlike geçtiğimiz hafta Kağıthane'de bir polisimizin şehit olduğu motosiklet kazasını da hemen akıllara getirdi tabii.
Beyefendi, neden polisin dur ihtarına uymadınız?
Kağıthane'de şehit olan polisin acısı dinmeden yeni bir motosiklet faciasının eşiğinden dönüldü. Bostancı'da kural tanımaz bir motosikletli yine dur ihtarına uymayıp polislerin üzerine sürerek kaçtı. Bostancı sahilinde trafik denetimi yapan polisler az kalsın meslektaşları Alp Efe Bekit'in acı akıbetine uğrayacaktı. Yürekleri dağlayan o kazada dur ihtarına uymayan motosikletli kaçmaya çalışırken çarptığı memur Alp Efe Bekit'i şehit etmişti. Bu alkollü sürücünün de o caniden farkı yoktu. Dur ihtarına uymadı, kaçabilmek için yine motosikletini polislerin üzerine sürdü. O anlarda sadece polisler değil, karşı yönden gelen motosikletliler ve yayalar da büyük tehlike atlattı. Denetim noktasındaki polislerin o motosikletin peşine düşüp yakalaması uzun sürmedi.
Beyefendi, neden polisin dur ihtarına uymadınız?
Denetim noktasına getirilen Furkan Çakar tam bir nokta on dokuz promil alkollü çıktı.
Üfle. Dur diyene kadar. bir on dokuz. bir on dokuz. bir on dokuz işlemlerini yapalım biz. Yasal sınırın çok üstünde.
Kaçarken sadece polisin canına kastetmemişti. Arkasındaki engelli gencin de hayatını riske atmıştı.
Arkandaki çocuk sakat derken özürlü mü?
Evet, evet bacakları şöyle şöyle gidiyor ya.
Engelli.
Evet, engelli çocuk.
Senin arkanda engelli biri var ve sen bizim üstümüze o senin arkandayken motor sürüp öyle mi kaçıyorsun burada?
Peki engelli birinin...
Ya ben kaçmadım, öyle yapmadım ki ya.
Şimdi mi geldi o arkadaşının engelli olduğu aklına?
Bir promil üstü alkollüsün. Ve kaskın yok.
Cidden şaka gibisin.
Gerçekten şaka gibiydi. Pişkinci az önce ezmeye kalktığı polisten su istedi. Suyunu içtikten sonra dur ihtarına uymadığı, kask takmadığı, kaldırımda motorlu araç sürdüğü ve alkollü olduğu için toplamda dört bin altmış dört lira para cezası kesildi. Ehliyetine altı aylığına el konulup motosikleti de bağlanan Çakar hakkında adli işlem de başlatıldı.
Beyefendi, neden polisin dur ihtarına uymadınız?